Bozulması.
Doğru.
Bize insanın otoritesinden bahsedin Yusuf kardeş. Tanrı onu neden yarattı?
Bakın, burayı okuduğumuzda diyor ki, onları kutsayarak verimli olun, çoğalın dedi. Yeryüzünü doldurun ve denetiminizi alın. Ve sonra denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, yeryüzünde yaşayan bütün canlılara egemen olun diyor. Bunu Daniel kitabı ikinci bölüme bakarsak, Nebukadnezar'ın gördüğü ve Daniel'in yorumladığı rüyada görebiliriz. Diyor ki, sen ey kral, kralların kralısın, göklerin tanrısı sana egemenlik, güç, kudret, yücelik verdi. İnsanoğullarını, yabanıl hayvanları, gökte uçan kuşları senin eline teslim etti. Seni hepsine egemen kıldı. İnsanlar, hayvanlar ve kuşlar. Peki denizlerin balıkları nerede?
Onun yönetimi başkasına verilmiştir.
<laughs> Hayır, deniz balığına hakim olan hiç kimse yoktur ama dediğin gibi Mezmur sekizde okuduğumuz gibi ikinci adam olan başka biri var. Mezmur sekizde ne diyor?
Evet.
Onu egemen kıldın diyor. Ellerinin yapıtları üzerine onu egemen kıldın. Her şeyi ayaklarının altına serdin.
Evet.
Ve bu İbraniler ikinci bölümde işaret ettiği gibi Mesih hakkındaydı.
İbraniler iki.
Davarları, sığırları, yabanıl hayvanları, gökteki kuşları, denizdeki balıkları, denizde kıpırdaşan bütün canlıları.
Evet.
Yani denizlerin balıklarına egemen olacak olan bir adam var. Ama ben bunun İsa Mesih dünyadayken zaten gerçekleştiğini söylüyorum. Denizlerin balıkları ve her ne denizde yaşıyorsa ona itaat ettiler. Simon'dan vergi ödemesini istediği zaman insanlar Simon'a öğretmenin vergi ödüyor mu diye sordu. O evet dedi. Elbette ödüyor. O iyi bir Yahudi. Elbette Mesih Simon'a kendi adına konuşma yetkisi vermedi. Yani Simon içeri girince Rab ona sordu. Simon ne dersin dedi. Dünya kralları gümrük ya da vergiyi kimlerden alır? Kendi oğullarından mı, yabancılardan mı? Petrus'un yabancılardan demesi üzerine İsa, o halde oğullar muaftır dedi. Ama vergi toplayanları gücendirmeyelim. Göle gidip oltanı at. Tuttuğun ilk balığı çıkar, onun ağzını aç. Ağzında bir şekel bulacaksın. Denizlerin balıkları ve her ne denizde yaşıyorsa ona itaat ettiler. Doğru bir gözlemci Mezmur sekizi okuyunca bir şeyi gözlemleyebilir.
Aslında ben sıralamada bir farklılık fark ettim.
Evet, fark sıralama.
Yaratılış bir ve Mezmur sekizde farklılıklar.
Kesinlikle bu. Tersine dönüyor, tersine dönüyor değil mi?
Evet.
Yani burada Bir noktadan başlıyor ve Mezmur sekizde başka bir noktadan başlıyor.
Yani burada ve denizlerin balıkları üzerinde egemen ol diyor ve göklerin kuşları üzerinde ve yeryüzünde hareket eden her şeyin üzerinde.
Evet. Evet.
Bu düzen Mezmur sekizde tersine dönmüştür.
Evet. Mezmur sekizde tersine dönüyor. Neden peki? Çünkü Adem onu kaybetti ve Mesih'in her şeyi yenileme zamanı geldi.
Tamam.
Yenilemek için.
Tamam.
Yani sıralama karışık değil.
İlk adam egemenliğini kaybediyor ve Mesih ikinci adam olarak
Evet öyle.